Arkadaşlar, milli sporumuz kepçe izleme yarışması festivali başlamıştır. İlgililere duyurulur. Gördüğünüz gibi kepçe son hızla çalışıyor. Hava çok sıcak. Ben de ağacın gölgesine durdum. Milli sporumuz olan iş makinaları izleme keyfini sizin yerinize şu an yapıyorum. Gördüğünüz gibi. Yoğun bir tempoyla çalışıyor. Maşallah ne kadar doldurdu. Hava zaten sıcak. Bir de kepçenin motorundan çıkan duman, sıcaklık daha bir fazla. Gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Oo, efsane bir motor daha gidiyor. Hop. Çapır. Arkadaşlar, buraya bu yolun çalışması yapılıyor. Bu yol bir önceki belediye başkanı döneminde başlanıldı. Bitirilmedi. Şu anki belediye başkanı da iki buçuk sene falan geçmesine rağmen daha yeni bir hareketlilik başladı. Burasına, e, buraya yapılan yolun adı İlim Yolu Bulvarı. Buradan şu taraftan gelip böyle devam eden yol şu Çukurova Üniversitesi istikametine. İleride Adana'nın yeni stadyumu var. Şöyle göstereyim size. Parmağımın ucunda birazcık da şöyle yakınlaştırayım. Şu beyaz tepeli, beyaz tepeli olan yer Adana'nın yeni stadyumu. O istikamete doğru devam edecek bir yol çalışması. İşte o yüzden ben de atasporumuzu eğlenceli hale gelsin dedik. Atasporumuz değil de işte büyük bir kepçe çalışıyor. Arkadaşlar iyi seyirler dilerim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, bu işi keyifle izleyen miniklerimiz var. Onları da çok iyi biliyorum. Onlar da küçük kepçelerle oyun oynuyorlar. Bunlar büyüyor. Tabii ki büyük işler başarıyorlar. Herkesin günü, ömrü güzel geçsin. Mutlu günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.